Birkaç yıl önce 23 yaşındayken arabam yolda bozuldu. Gidebildiği kadar sürdükten sonra eski görünümlü bir evin önünde durmak zorunda kaldım. Çaresizce kapıyı çaldım. Sevimli, yaşlı bir çift kapıyı açtı ve durumu anlattığımda sabaha kadar evlerinde kalmam konusunda ısrar ettiler. Önce tereddüt ettim ama iyi niyetli olduklarını anlayınca kabul ettim. Lezzetli bir yemek hazırladılar. Ardından beni kalacağım odaya götürdüler. Koridordan geçerken kapalı bir kapının önünde durup "Bu bizim kızımızın odası, lütfen girmeyin" dediler. Biraz garip bulsam da onların eviydi. Saygı duydum. Gece saat 3'te uyanıp banyoya gitmek için odadan çıktım. Merakım ağır bastı ve kızın odasının anahtar deliğinden baktım. Duvara dönük sandalyede oturan küçük bir kız gördüm. Cezalı olduğunu düşündüm ve rahatsız etmeden banyoya geçtim. Sabaha karşı 4.30'da susadım. Mutfaktan su almak için yeniden koridora çıktığımda merakımı yenemeyip bir kez daha deliğe baktım. Bu kez yalnızca kıpkırmızı bir görüntü vardı. Demek odayı tamamen kırmızıya boyamışlar diye geçirdim içimden. Sabah aşağı indiğimde onlara misafirperverlikleri için teşekkür ettim. "Gecen nasıl geçti?" diye sordular. "İyi" dedim ve ekledim. "Kızınızın odasındaki kırmızı boya dikkatimi çekti." Yaşlı çift birbirine baktı. "Ne boyası?" diye sordular. Ardından sessizce "Kızımız yıllar önce öldü. Tek gözünde kırmızı bir leke vardı" dediler. O an gece gördüğüm o kıpkırmızı görüntünün odadaki boya değil, anahtar deliğinden bana bakan kızın kırmızı gözü olduğunu anladım.